Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu Brawl Stars reklamı ne ya? Bugün yeni bir oyun videosuyla birlikteyiz. Bugünkü oyun videomuzda bir stres atıcı oyununa bakacağız. Jindo Blue yapmış. Şöyle bakın. Şöyle burada bir sürü şey var. Tabii burada paralı şeyler de var. Ne gibi paralı şeyler? Bakın. Evet. Ya İngilizcem çok yok, kusura bakmayın. Ya bunlar paralı ama ben bunlara girebiliyorum. Zaten çok pahalı değil arkadaşlar. 5 lira civarları. Yani 5 lira verip siz de böyle güzel şeylerden faydalanabilirsiniz. Ama ilk bedava olanlara bakacağız biz. İlk bir buna bakalım. Bu nedir? Aa. Bir tık sesini açalım. Bakalım sesi nasıl. Ben şimdi konuşmayacağım. Bir tek bunun sesini dinleteceğim. Sanki bir tahtayı vuruyormuşsun gibi birbirlerine. Diğerine bakalım. Şalter. Aa, çok güzel ses çıkarıyor. Bakın. Çok güzel ses çıkarıyor. Arkadaşlar yakında kışkırtma videomuz geliyor. Ama kimle yaptığımı söylemem. Bu çok rahatlatıcı. Okey. Şimdi biraz bunlardan çıkacağım. Yenilere bakmak istiyorum. Ama bakın bu çok iyi. Bakın şimdi bu da bayağı iyi. Ama bu çok ses çıkarmıyor. Ne? Ha. Bakın bu da böyle. Böyle bir şey. Hemen diğerine geçelim. Bu da çok böyle. <laughs> O da öyle bir şey. Birazcık yenilere bakalım. İstiyorsanız hemen şöyle yenilere geçiyorum. Zaten yeniler dikkat çekici. Mesela bu ne? Aa.
Yaşasın 2021. Oley! 2021'e girdik. Bu nedir? Bu. Aa, çizince boya şey oluyor. Mesela bakın kırmızı yaptım ya, bakın. Sadece bir yuvarlak yapacağım. Bakın direkt dökülüyor. Ben şu an yapmıyorum. Böyle bıraktım. Aa, çok iyi bir şey bu. Tamam. Bu nedir? Oo, yaktım. Kağıdı yaktım. Oo. Son ateş bükücüyüm. Sanki oyundan yanık kokusu gelmiş gibi. <laughs> Cidden yanık koktu. Mis gibi yanık. Aa, bakın burada yanmaya devam ediyor. Şöyle hemen başkalarına geçiyorum. Şöyle kız takipçilerim varsa bunu da yapayım bir. Onlar da mutlu olsun. Oyunun sesini bir tık daha kısacağım. O değişik şeylerde açarız sesi. Bakın yaptım. Kız takipçilerim için yaptım bunu. Bu neymiş? <laughs> Aa, mum, ay, kibrit yaktım. Bu arada arkadaşlar Eflin'le eski videolarımız, bir yıl önceki videolarımız bayağı bir izlendi. Ondan dolayı bir iki gün sonra videolar gelecek. Mouse. Aa, baksanıza. Yapamıyorum, dokundurtamıyorum. Aa, garip bir oyun bu da. Boş verin, video boşa gitmesin zamanı. Mesela ben bu oyunu daha önce indirmiştim. Bu yeni gelmiş. Bu nedir? Hadi şimdi ya bu. Böyle bir şey. Ben de anlamadım. Şu nedir? Aa, misket mi? Evet. Hepsini devireceğim. Evet, hepsini devirdim. Bu nedir? Bir bakalım. Yani onları oraya koyacağız. Bunları buraya koyacağız. Öyle öyle yani. Hadi bakalım. Acaba bu nedir? Kar biçme makinesi. Yanlış ismini unutmuş olabilirim ama öyle hatırlıyorum biçme makinesi diye. Bu nedir?
Garip bir şey. Ha, bowling. Nasıl tahmin ettim? İlk tahmin etmem normal bir şey. Bowling topu var. Durun. Bunu bir kere yapacağım. İnat ettim. Ay. Evet. Şu nedir? Bakın bu güzel görünüyor. Ha, tokatlama şeyi. Patla. Patla seni. Evet. Çok güzel. Noel şekerlerim. Bu nedir? Bunu cidden merak ettim. O kadar da değil ya. Bu ne? Garip bir şey. Video ne çabuk 7 dakika oldu. Bunlar paralı. İşte bunlar da... Durun sesini açayım. Böyle. Böyle garip garip falan. Arkadaşlar hepsini gösteremememin nedeni çok zamanımız olmaması. Çok zamanımız yok. Mesela bakın bu hoşuma gidiyor. Durun durun. Silelim. Nasıl sileceğiz? Boş verin. Yapamıyorum ya, direkt boş verin diyorum. Bir de biraz yeni gelenlere bakalım. Yumurta ne? O kadar da değildir ya. O kadar da değil değil mi? Galiba o kadar. Tavayı alacağım şimdi yumurta. Yok artık. Şu an yumurtayı ben kıpırdatıyorum ama yok artık. Cidden yok artık. Şuna bakalım. Telefon ekran koruyucusu kaldırma. Bu nedir? Oo, küreler oluyor bazen. Telefon titriyor yalnız. Bu nedir? Ha, boyama. Ben bunu boyarım valla. Boya boya boya. Boya boya. Son olarak galiba şu kaldı. Aa, bu çok güzel. Oo, çok iyi bu. Başka yok değil mi? Yok. Bakalım bir de buna tıklayalım. Hangisini verecek? Bana bunu verdi. Patla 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 patla. Patla dedim. Evet, yaptık. Başka ne verecek? Bunu verdi. Duvar yapıyoruz adeta.
Adeta duvar yapıyorum ve çok mutlu oluyorum. Yapalım şunları. Bu biraz sıkıcı gibi ha. Duvar yapmak sıkıcı iş. <laughs> Kim yapıyorsa helal olsun. Çok sıkıcı iş. Ama hayır. Gitme duvar. Duvar yan durdun. Ne yapacağım ben şimdi? Oo, bu çok iyiydi. Bu iyiydi vallahi. Bununla puanım 10 üzerinden 7. Ama bunu çözelim. Tamamdır bu. Ya, dönmüyor ki. Dönmüyor. Vallahi dağıttım ha. Biraz daha başkalarına bakalım. Evet, siz de haklısınız. Siz de görmek istiyorsunuz. Biraz merak ediyorsunuz. Kitap okuyorsunuz. Kitap tanıtma videomuz nasıldı? Yorumlara yazın. Bu nedir? Oo. Sesini açacağım. Ben konuşmayacağım. Siz dinleyin. Çok tatlı değil mi? Cidden çok tatlı. Aa! Panda mı oldu? Panda oldu. Panda. Kutup ayısı. Normal ayı. Ya boz ayısı demek istedim. Buna bir bakalım, bu neymiş? Patlamış mısır. <laughs> Patla patlamış mısır. Hepsini yapalım. Patlamış mısır severiz. Çok çok böyle <laughs> öyle anlatamayacağım bir insan. Slime varmış. Ya slime. Oo. Oo. Sesi dinleyin, ben konuşmayacağım.
Nasıl? Ben ne yapıyorum ya? Videoyu mu kapatacağım? Yalnız kapatırken de öyle bir ses geldi. Bu nedir? Aa bakın ben bunda müzik yaparım. Bu arada müzik için çalışıyorum. Bir şarkı çıkaracağım. 40 abonede çıkmış olur. <laughs> Bakalım bu nasıl? Aa. Bu olmadı. Bunu kaldır. Aa bakın bu oldu. Aa bakın bu çok iyi. Çok iyiydi. Bu nedir? 100 kere yapayım mı? 100 kere yapayım, videoyu açayım arkadaşlar. 99 100 100 yaptım. 100. Bakalım bu nedir? Bunu da 100 yapayım mı? Oh, canım havuç çekti. Ama artık havuçtan iğreniyorum. O kanaldaki o rakip kanalın yaptığı içerik yüzünden. Arkadaşlar havuç. O video yüzünden artık havuçtan bir tık iğreniyorum. Keselim keselim. Havuç keselim. Ben bunda 100 yapayım mı? 100 yapıp geleyim. Arkadaşlar bunu 100 yapmak çok zor. Ondan bunu 100 yapmayacağım. Mektup bulalım. Mavi bir mektup bulacağım. Onu da bulayım, videoyu kapatalım. Ama buldum. Çok çabuk oldu. Bir tane daha bulayım. Ben mavi istiyorum. Mavi. Mavi. Evet. Mavi daha kolay bulunuyor. Ve mavi daha nadir var. Burada mı? Nerede? Not ettim, bulacağım onu. Bulacağım. Burada inat eden bir şehir vardı. Şu an adını unuttum. Ben orada değilim ha. <laughs> Arnavut inadı, evet. Ben Arnavutlu değilim. Buldum. Beni alkışlayın. Bir tane de beyaz bulayım. Bir de beyaz bulmadığım kalmıştı ya. <laughs> Nerede bu? Nerede bu? Nerede, nerede, nerede? Nerede bu? Nerede bu? Nerede, nerede, nerede bu? Ya sanki önümüzden geçti gibi. Hadi kanalım için bulayım. Bulamasam kanalı kapatacağım. Tabii ki öyle bir şey <laughs> yapmayacağım. Arkadaşlar burada beni 40 abone yapsanız sevinirim. Zaten bir karar aldım. Ama çok yüksek abonede bu çekilişi yapacağım. Söylüyorum. Araba çekilişi olacak. Ciddi ciddi araba çekilişi olacak. Sahte araba da değil. Bildiğiniz gerçek bir araba çekilişi. Ama 5 milyon abonede. Araba isteyen 5 milyon yapsın beni. Burada bu nasıl çalışıyor bu? Oha. Öyle mi? Ben ıskalıyorum. İnsan bir... Aa ya tam vuruyordum. Tam ya. Ya. İyi nişancıyım ama. Aa! Çok yakındı ya. Vuracağım. Evet, bu çok kötüydü. Bu da iyiydi. Giriyorum. Ama tam ortayı vuramıyorum. Yine. Of, çok kötü oldum ya. Çıkalım şundan. Son bir kez bunu yapıyorum ve videomu böyle kapatıyorum. Bay bay arkadaşlar. İyi haftalar. İyi pazartesiler. Bay bay. Hayırlı günler. Görüşürüz.